Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. O S M Türkiye'den herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün O S M Türkiye'de açtığımız ligler hakkında konuşacağız. Bakalım bu zamana kadar neler yaşanmış, nasıl sonuçlar görmüşüz, menajerlerimizin performansları nasıl, bu konular hakkında konuşacağız azizim. Ee, gerçekten de öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Çok keyifli bir lig oluyor. Yani her takım her şeyi yaşayabilir. Ee, hiçbir maçın sonucu belli değil. Ee, dolayısıyla ben çok keyif alıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Ee, ben Antalyaspor, Almeria ve Leipzig takımlarıyla devam ediyorum liglerimize. üç tane lig açtık. Gerçekten de üçü de birbirinden heyecanlı. Ee, tabii ki arada sırada istifa eden arkadaşlarımız olabiliyor ama bu konuyla alakalı küçük bir şey, e, söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar vefa önemli bir duygudur. Yani bazen liglerimize girip puan durumuna baktığımda bazı takımların, e, farkında olmadan boşaldığını görüyorum. Yani bir takımda bir menajer vardı, daha bir saat önce vardı ama bir bakmışım bir saat sonra yok olmuş. E, lütfen istifa etmeden önce benimle bir iletişime geçin arkadaşlar. Bunun sebebi de hani, e, birden yok olduğunuzu görmek istemiyorum. E, yani bir görüşürüz, teşekkür ederim ya da bunları söylemeseniz bile ben istifa etmek istiyorum şu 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 nedenden dolayı demeniz bizim için yeterli olacaktır. Ee, ama istifa etmeden önce bir konuşalım, bir dertleşelim arkadaşlar. Sorun ne? Çözelim. Çünkü bu ligler kolay bulunabilir ligler değil. Türkiye'de birçok oyuncu, hala kanalımızı keşfetmeyen birçok menajer var. Eğer onlar buraları keşfetseler şu anda bu ligler yani üç tane olduğunu görünce bu insanlar yani yüz tane olmasını isteyecekler arkadaşlar. Çünkü geçmişte ben bu durumu çok yaşadım. Aktif menajerlik, kaliteli ligler bulmak çok zor. Ama O S M Türkiye olarak bu imkanı biz sizlere veriyoruz. Ve bununla birlikte ya bu ligler çok kaliteli ligler oluyor. Bakın yirmi takımın tamamı da dolu. Ee, Almeria'da da öyle, e, Leipzig'te de öyle, Antalyaspor bölümünde de böyle. Ee, mücadele had safhada yani. Bu durumdan dolayı çok keyifliyim ama lütfen istifa etmeden önce, e, O S M Türkiye'nin prosedürü diyebilirim buna artık. Yani lütfen bir iletişime geçelim arkadaşlar. Aramızda belirli bir samimiyet var. Sizleri çok seviyoruz. E, bunu da belirtmek istedim. Hemen Antalyaspor bölümüyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Hocam ne oluyor? on sekizinci sıradasın. Altlarda resmen yüzüyorsun. Yani, yani neden bu sonuçlar? Niye hocam? Niye, niye, niye hocam? Niye böyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, Guardiola her zaman kazanıyor mu yani? E, bütün büyük takımlar her zaman, e, en üst sırada mı? Hayır. E, Dortmund'u hatırlayın. E, Liverpool'u hatırlayın. Yani Galatasaray'ı hatırlayın. Yani Fenerbahçe'yi hatırlayın. Yani bütün, e, büyük takımlar şu anda, hatta Beşiktaş'ın durumunu hat-, bilin. E, Trabzon'un, bütün diğer takımların. Yani futbolda, hayatta da böyledir. Zaten ben her zaman şunu ifade ediyorum. Futbolun içinde ne varsa hayatın içinde de vardır. Hayatta ne varsa futboldan izler taşır. Dolayısıyla, e, böyle düşüşler yaşayacaksınız. O S M Türkiye'de olsanız, e, böyle anlık düşmeler, uzun vadede sıkıntılar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü menajer arkadaşlarımız tecrübeli menajerler. Kaldı ki bütün bildiklerimizi paylaşıyoruz sizlerle. E, o yüzden ben sizlerdeki bu gelişimi gördükçe çok daha mutlu oluyorum. E, sizlerdeki bu kaliteyi aldıkça, gördükçe e, çok daha keyif alıyorum. Böyle mücadelenin içinde yüzmekten keyif alıyorum azizim. Dolayısıyla e, böyle sıkıntılar yaşayacağız. Tabii ki benim de kendimce öz eleştirilerim var. Özellikle son dört maçın beraberlikle tamamlandı. Bununla birlikte kaybettiğim dört e, mağlubiyette veya beş mağlubiyette olabilir. Bunun üçü veya dördü olsa gerek azizim. E, iki bir bitti. Yani bir farklı gollerle e, maçları tamamladım. Kaldı ki attığım gol sayısı e, son on sekizinci sıralarda bulunmama rağmen diğer takımlara nazaran çok fazla. Herhalde ligin en fazla gol atan takımlarından biriyim. Dolayısıyla kendimi eleştirmem gereken noktalar da var. E, bu durumu çözeceğiz. Yani bunları çok yaşadık. E, değerlerimizde biraz daha düzeltmeler yapacağız. Kadromuzu biraz daha e, düzenleyeceğiz. E, yani çünkü böyle düşüşlerde liderlerin yapması gereken şey ortamı düzeltmektir arkadaşlar. Yani zaafınızı göstermeyeceksiniz. Yani eksikler bahane olmayacak. Dolayısıyla bazen dibe vurmak gerekir ayaklarınızın tekrar yere değebilmesi için. Bazen de kaybetmenin eşiğine gelmeniz gerekir. Elindekinin, yani elinizdekinin kıymetini anlamak için arkadaşlar. O yüzden e, böyle kayıplar aksine bana daha da keyif veriyor ve sizlerle daha e, oynamaktan daha fazla keyif alıyorum. E, Antalyaspor bölümünde böyle. E, bakalım ligdeki performanslarımız nasıl? Galatasaray şu an şu anda namağlup gidiyor. Tebrik ederim. Tim Bombom'um sen çok yaşa. Muhteşem bir ilerleme. otuz gol atmış, beş gol yemiş. E, otuz ikinci sırada şu anda lider. Ancak şu anda daha on iki maç oynandı ve geride hemen hemen otuz maç kadar maç var. Her şey değişebilir. Peşinden Trabzonspor, Fenerbahçe, Adana Demirspor geliyorlar. Konyaspor, Rize, Ankaragücü, İstanbul Başakşehir. Bakın puan durumu ne kadar birbirine yakın. Bu da ligimizin kalitesini gösteriyor arkadaşlar. Puanlar ne kadar birbirine yakınsa ligler o kadar kalitelidir. Örnek veriyorum, ben bir maç kazansam, üstteki takımlardan bazıları maç kaybetse üç puan alsam on dört puan oluyorum ve on ikinci sıraya yükselme şansım var. Yine birden bir maç daha kazansam birden dokuz, sekiz, yedi, beş böyle böyle gidebilir. Dolayısıyla bundan sonraki maçlar çok önemli. Esas maçlar arasında şu an başlıyor. Çünkü O S M'de hatta futbolda en kritik maçlar onuncu on beşinci haftadan itibaren başlar. Bundan sonraki süreç hakkında gerçekten de e, sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, özellikle dediğim gibi Galatasaray menajeri bu işi biliyor. E, çok iyi başladı. Tabii ki kadro avantajı da var ama önemli olan bu kadroyu yönetebilmektir. Trabzonspor lige çok iyi başladı. Yine Kayıkçı, E, bakalım okyanusun diğer kıyısına e, gidebilecek mi demiştik. Gayet iyi gidiyor şu anda. Fenerbahçe toparladı. Lige çok iyi başlamamıştı aslında ama e, Yusuf Irmak e, deneyimli menajerlerimizden birisi. E, şampiyonluğun peşinde olacaktır diye düşünüyorum. Yine Mert, sevgili Mert bu işi çok iyi biliyor. E, lige çok iyi başladı. Çok güzel taktikleri olduğunu düşünüyorum. Maçlara da özel e, taktikleriyle çıkıyor. Bakalım bundan sonraki süreçte Adana Demirspor'un performansı devam edecek mi? Yine Konyaspor'da The Frost e, yirmi bir puanda çok iyi, tebrik ederim. Çaykur Rizespor çok iyi, tebrik ederim. Yani bu takımlarla e, bu puanlara sahip olmak bence gayet iyi. Özellikle bu ligde. Sevgili Zeki e, lige çok iyi başlamamıştı ama e, iyi toparladı. Tebrik ediyorum. Başakşehir e, yine iyi. altı galibiyet, beş mağlubiyet, yirmi dört gol atmış, yirmi iki gol yemiş. E, birazcık fazla gol yemiş e, ama e, yediğinden fazla atabiliyorsan bu iş okeydir. E, Beşiktaş, e, Yasin Yusuf daha iyi bir konumda olabilirdi ama üst sıralarda olabilirdi ama e, Beşiktaş menajerinin de sevgili Yasin Yusuf'un da geliştiğini düşünüyorum. Yani lige çok da iyi başlamamıştı esasında ama e, önceki liglerdeki performanslarını da baz alırsak Yasin Yusuf'te taktiksel bir gelişim var. E, bu gözle görülüyor. Tebrik ederim. Hatayspor, Görkem Demir yeni geldi ligimize. Bir önceki menajerimiz istifa etmişti. Ona da başarılar diliyorum. Bakalım Hatayspor nasıl bir performans sergileyecek. Antep menajeri Alex, e, lige heyecan katan menajerlerden birisi. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. E, maçlara nasıl çıkacağını tahmin edemiyoruz. Belki beş üç bir bir çıkar, belki dört üç üç çıkar, belki dört beş bir çıkar, belki dört iki üç bir çıkar, belki de altı üç bir çıkar. O yüzden bu tarz menajerleri severim, tebrik ederim. Ee, sevgili Abdül Samet Işık, Samo altmış beş kırk yedi, e, Pendik Spor'da aslında lige çok iyi başlamıştı. <clears throat> Biraz sallantıdaydı ama e, bakalım bundan sonraki süreci merak ediyorum. Kayseri, Sivas, Karagümrük, Kasımpaşa, İstanbul ve Antalya'ya, Samsun'a yeni bir menajer gelecek. Alanyaspor, bu takımların performanslarını da merak ediyorum. Çünkü önemli olan bu tarz zamanlarda, zor zamanlarda kalitenizi belli etmenizdir arkadaşlar. Başarılı olun, başarısız olun, ligi bu konuda tamamlayın veya tamamlamayın. Önemli olan sizin bu mücadeleden vazgeçmemenizdir. Bu gayretiniz bundan sonraki süreçte mutlaka size katkı sağlayacaktır. Dediğim gibi e, Kayserispor menajeri e, şu an on üçüncü sırada ama bu kalitede, bu ligde bence iyi bir performans şu an için dört galibiyet. Sivasspor, Apoçupu sonradan geldi ligimize. Ona da başarılar diliyorum. Sevgili Deli Bora, Menajer bir iki üç altı yirmi iki ve Hakan Karyüre'de tekrar tekrar başarılar diliyorum. Salehman iki bin on ikiye de başarılar diliyorum. Yine o da ligimize sonradan katıldı. Evet, e, Türkiye Ligi böyle şu anda arkadaşlar. Yani e, Ben kendimi birazcık konuşmam gerekirse, yani bu sırada olup on dokuz gol atıp yirmi bir gol yemek aslında şunu ifade ediyor. E, maçların kıl payı kaçtığını, e, rakiple hemen hemen yakın oynadığını ama maçları kazanamadığını, belki de e, maçları çok baskılı çıktığımdandır bu. Gerçekten de kendi evimde oynadığım maçlarda genellikle baskıyı doksan ve üzeri tuttum arkadaşlar. E, baskılı bir maçla, baskılı e, bir oyunda maçı kazanmayı düşündüm. Ama e, dediğim gibi on dokuz gol, yirmi bir gol, on dokuz gol atıp yirmi bir gol yemek aslında e, biraz dengesiz oynadığımızı gösteriyor. Biraz daha kontrollü olacağız. E, özellikle gol kralları bölümüne baktığımızda Kerem Aktürkoğlu ve e, Robert Buric oyuncuları göze çarpıyor. Yani burada şunu da söylemek gerekir. O S M'de forvet oyuncularına gol attırmak e, önemlidir. Yani futbolda da önemlidir arkadaşlar. Ama eğer orta saha oyuncularınızdan da katkı alıyorsanız siz gerçekten taktiksel açıdan doğru yoldasınızdır. Örneğin Galatasaray'a bakalım. Yani oyuncular gerçekten de forvette bayağı e, gol atmışlar. Hemen hemen her oyuncudan katkı almış diyebiliriz. E, Barış Alper'den katkı almamış ama zaten ona sıra gelmez. Çok fazla kalabalık bir oyuncu grubu var. Eğer bakın Torreira mesela beş asist yapmış. Ndombele bir asist yapmış. Kerem Demirbay bir gol üç asist. Görüyor musunuz? Her, hemen hemen her bir oyuncudan katkı alan bir Galatasaray var. Eğer orta saha oyuncularınız da e, maçlarda skor katkısı vermeye başladıysa e, taktiksel olarak doğru yoldasınız tüyosunu da verebilirim arkadaşlar. Evet, Türkiye Ligi böyle şu anda. Bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Hızlı bir şekilde Almeria bölümüne de bakmak istiyorum. Yine Almeria bölümünde İspanya Ligi'nde, La Liga'da çok deneyimli menajer arkadaşlarımız var. Burada da heyecan dorukta. Real Madrid e, maalesef e, çok iyi bir durumda değil. Çok çok daha iyi bir durumda olması gerekir. Bakalım sevgili Arda e, daha sonradan katıldı lige. Real Madrid'i toparlayabilecek mi? Yine Atletico Bilbao çok iyi. Bakın e, burada da heyecan dorukta diyebilirim arkadaşlar. Hemen hemen bütün takımların puanları yakın. E, müthiş bir kalite var liglerimizde. Sizler ne düşünüyorsunuz? İspanya Ligi'nde bulunan arkadaşlarımız yorumlar kısmında yorumlarını yazsalar çok iyi ederler. E, Osasuna, sevgili Berkay Yavuz namağlup ilerliyor. Berkay da çok tecrübeli menajerlerden bir tanesi. Yazın açtığımız Varlığın Gücü Ligi'nde de kalitesini belli etmişti zaten. Girona, Celta Vigo tek tek konuşmayacağım arkadaşlar. Real Betis, Atletico, Alaves, Valencia, Barcelona ve Rayo Vallecano çok iyi başladılar lige.
Yani diğer arkadaşlarımız da yine aynı şekilde. Yani puan durumu çok yakın arkadaşlar. Şu an yorumluyorum bunları. Yani puan durumu çok yakın. Yine Almeria bölümünde de e, aynı sıkıntıları yaşıyorum. Kadrom çok genç. E, bu genç kadroya baskılı bir oyun oynatmak yakışır. E, ama e, kadro gücü olarak da bu oyunu oynamaya çok müsait sayılmam. E, burada da yine e, bazı sıkıntılar yaşıyorum ama önemli olan az önce belirttiğim gibi bu tarz durumlarda, e, hayatta da böyledir bu. Sıkıntı yaşadığınız anda e, ayakta durmanız, mücadelenizi göstermeniz ve pes etmemeniz arkadaşlar. Zaten O S M'den keyif almanın doruğu budur. Böyle kaybedersiniz, tamam mı arkadaşlar? Böyle üst üste bir sürü maç kaybedersiniz. Ve bir anda maçları kazanmaya başlayınca, o alt tabakadan çıkınca böyle e, göğsünüzü gere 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 yürümeye başladığınız zaman esas keyfi almaya başlıyorsunuz. Lige kötü başlamanız önemli değil. Esas olan bundan sonraki süreçtir ve kaldı ki zaten burada da henüz yedi maç oynandı. Benim de yine bu ligde de beraberliklerim fazla. E, dolayısıyla bakalım bundan sonraki süreci ben de merak ediyorum. Kadro değeri olarak e, Atletico Madrid şu anda gayet iyi durumda. Ligin en değerli kadrosuna sahip diyebiliriz aslında. E, baktığımız zaman bütün arkadaşlarımız ellerinden geleni yapıyorlar. Valencia'nın durumda merak ediyorum çünkü İspanya'nın en genç takımı şu anda. Evet, Valencia'da gelişimini sürdürüyor. Bakalım bundan sonraki süreçte bu ligde neler olacak merak ediyorum arkadaşlar. Evet, liglerimiz çok daha keyifli, çok daha heyecanlı hale gelecek. Çünkü henüz burada yedinci haftadayız. Zaten Süper Lig'de on üçüncü haftaya geldik ve orada da muhteşem maçlar oynanıyor. Hızlıca Leipzig bölümünde bakmak istiyorum arkadaşlar. Leipzig bölümünde iyi başladım Almanya Ligi'ne. Bu ligi de çok hızlı kurduk. Ee, burada şunu ifade etmek istiyorum. O S M Türkiye bu ligi beş dakikada kurdu, kurdu ve beş dakikada bütün lig doldu. Yani bu da şunu e, ifade ediyor açıkçası arkadaşlar. Yani beş dakikada bir lig açarız, beş dakikada bütün menajerler ligimize katılır. O kadar samimi bir aileyiz, o kadar güçlü bir aileyiz. Ee, birçok menajere artık ulaşabiliyoruz. Birçok menajer O S M Türkiye'yi tanıyor. Bundan dolayı çok mutluyum. İyi ki varsınız arkadaşlar demek istiyorum. Ee, burada da Bayern Münih yine sevgili Taha Galatasaray'da olduğu gibi e, ligde e, yine liderliğini sürdürüyor. üç maç oynandı henüz arkadaşlar. Yani ben üç maç oldu, üç galibiyet aldım ama her an az önce belirttiğim gibi dibe de çökebilirim. E, hayat sürprizlerle doludur. O yüzden e, bu çok erken bu lig hakkında konuşmak için bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. E, burada da çok yeni isimler var. Şöyle bakıyorum mesela Toprak, e, yeni isimlerimizden bir tanesi. E, Seymour bin dokuz yüz doksan yedi yine, e, performansını dikkatle takip ettiğim, dikkat çeken, e, menajerlerden birisi. Arda da alt üç, e, yine aynı şekilde. Yani Amir seksen altı C R yedi, bu menajerleri yeni görüyorum. Özellikle daha çok İspanya Ligi'nde yeni arkadaşlarımızı aldık. Bu ligde daha önce oynamış arkadaşlar da bulunuyor ama, e, ben sizleri görmekten dolayı çok mutluyum arkadaşlar. Yine, e, bakalım, e, bugün Hoffenheim'a karşı oynayacağım. Antalyaspor bölümüne tekrar dönelim. Yarınki maçlara şöyle bir bakalım. Çünkü orada, e, lig biraz daha ilerledi arkadaşlar. Kupa maçları oynanacak. Bakalım Karagümrük maçında nasıl bir sonuç alacağım. Bu maçı kesinlikle kazanmam gerekiyor. Pendikspor Kayserispor maçı heyecan verici. Bakalım Pendik kupayı geçebilecek mi? Galatasaray Rizespor maçı yine aynı şekilde önemli. Çünkü, e, örnek veriyorum Rize'nin yenmesi onun için zaten önemli ama Rize'nin yenmesi demek Galatasaray'ın motivasyonunun biraz düşmesi demek. Lige daha çok asılması demek. Yani bakacağız arkadaşlar. Samsunspor'a yeni bir menajer arkadaşımız gelecek. Trabzonspor Fenerbahçe heyecan verici. E, açıkçası bu maçları heyecanla takip edeceğim. Bütün arkadaşlarımızın maçları heyecanlı arkadaşlar. Ligimizin kalitesini daha fazla anlatmaya gerek yok değil mi? Yani çok kaliteli ligde bulunuyorsunuz. E, bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. E, arkadaşlar alt sıralarda bulunan takımlar için söylemek gerekiyor. Bir şeyler söylemek gerekiyor bence. Yani lütfen, e, bundan keyif alın. Bunu söylemek istiyorum. Hayatta da gerçekten bu hayatın içinde vardır. E, bunu daha önce söyledim mi hatırlamıyorum, bilmiyorum ama futbolun içinde ne varsa hayatın içinde de vardır. Hayatın içinde ne varsa futboldan izler taşır. Bu videoda söyledim mi bilmiyorum ama çok severim bu ifadeyi. Yani dibi göreceksiniz ki zirveye ulaşabilirsiniz. Ayaklarınız biraz daha sağlam bassın. Yani bir gün gelir, hani Mevlana diyor ya, şair diyor ya, bir gün gelir açmaz dediğin çiçekler açar, gitmez dediğin dertler gider, bitmez dediğin zaman geçer. Ama hayat öyle bir şey ki önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerekir. İnanç çok önemlidir arkadaşlar. Bir şeye inanmak, bir şeyi yapabileceğini düşünmek, ne yaşarsan yaşa seni daima ayakta tutar. Her zaman yürüyebiliyorsundur. O yüzden bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Videolarımız gelmeye devam edecek. Short videoları yayınlanmaya başlayacağız. Yayınlanmaya başlayacak. Takipte kalın. Sevgilerimle.